Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sfinkter kas kompleksinin olduğu, en güçlü olduğu nokta. Şurası. Şurası en güçlü olduğu nokta. Bu da ucu açık. Şimdi bunu klasik olarak böyle saldırabiliriz. Alt sınır. İstersek buraya küçük küçük sütürler de koyabiliriz. Kaybolmasın. Emin misin? Heh. Çok güzel.
Yaklaşık 10 yıldır Sağlık Bilimleri Üniversitesi Gülhane Tıp Fakültesinden Profesör Doktor İlhami Sürer ve ekibini her yıl rutin olarak iki kez Urfa'ya davet ediyoruz. Bölgemiz Türkiye'de en fazla nüfus yoğunluğu olan ve doğum sayısının en yüksek olduğu il. Bu nedenle burada da çok ciddi hasta profilimiz var. Zorluk derecesi yüksek ürolojik ameliyatları yapmak üzere bilgi ve görgümüzü paylaşmak üzere hocamızı her yıl buraya davet ediyoruz. Hocam ekibiyle beraber hem bilgi ve birikimlerini bize aktarıyor. Biz de bu sayede nasıl malın zekatı paranızı ödemekse ilmin zekatı da bildiklerinizi aktarmak. Bu sayede bilgi alışverişinde bulunuyoruz. Hocamıza teşekkür ediyoruz. Her seferinde bizi kırmadan buraya geliyor, emeğini esirgemiyor. Tekrar kendisine sizlerin huzurunda tekrar teşekkür ediyorum.
Evet, Sayın Erman Hocamızın da belirttiği gibi neredeyse yaklaşık 10 yıldır düzenli, artık geleneksel hale gelen yıllık operasyon serilerimizin pandemiden sonraki ilk serisini gerçekleştiriyoruz. Yaklaşık 2 gündür yoğun ve zorluk derecesi çok yüksek ameliyatlar gerçekleştiriyoruz. Bugün de inşallah sonuncusunu gerçekleştirip tekrar döneceğiz. Biz burada Harran Üniversitesi ile çok ciddi bir irtibatımız, yardımlaşmamız mevcut. Bilgi alışverişimiz, Erman Hoca'nın da belirttiği gibi Güneydoğu'da bu bölge Urfa doğum oranı olarak, doğumsal anormalliklerin rastlanması oranı olarak en yüksek orana sahip. Dolayısıyla bu tip ameliyatların yapılması, bu bölgede yapılması, Harran Üniversitesi'nde yapılması çok önemli. Bölge insanının dertlerinin burada çözülerek büyük şehirlerde şifa aramak yerine burada sorunlarının tek merkezde hem sorunlarının hallolup hem de operasyonlarının takibinin yapılması hastalıkların tanınması, tedavisi açısından çok önemli.
Bu işbirliğinden biz çok memnunuz, çok mutlu oluyoruz Urfa'ya geldiğimizde. Arkadaşlarla inşallah bu ameliyat serilerinin devamını ve kendilerinin de başarılarının devamını diliyorum. Ameliyatlar bir büyük ameliyatlarımızdı tabii. İlk ameliyatımız hiç çişini tutamayan bir çocuğa, daha doğrusu ağır doğumsal anomalisi olan bir çocuğa doğuştan mesanesi açıktı. Erman hocalar ellerine sağlık, kapatmışlar. Ondan sonra biz de ona tutabilmesi yönünde bir operasyon gerçekleştirdik. İnşallah sonucu iyi olacaktır. Dünkü ameliyatımızda yine zorluk derecesi yüksek bir ameliyattı. Çocuğun genital yapısıyla idrar yolları arasında bir irtibat vardı. Yaklaşık 4-5 saat süren bir ameliyatta da onu da başarıyla gerçekleştirdik. Sonuçlarının da iyi olacağını umuyoruz. Tabii bundan sonra takip ve tedavileri Harran Üniversitesi tarafından yapılacaktır.
Öncelikle İlhami hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Kendi bilgilerini bizimle paylaştığı için ve Urfalı hastalarımıza derman olmaya çalıştığı için. Hocamızı her sene Urfa'da ağırlamaktan büyük mutluluk duyuyoruz. İnşallah yine bir sonraki seferde hocamıza yine büyük ameliyatlar yapıp onu burada ağırlamaktan mutluluk duyacağız.